Temizlik imandandır. Yıkamakla geçmeyen tek kir, kalplerde bağlamış haset ve art niyettir. Kimsenin kirli ayakkabılarıyla zihninize tepinmesine izin vermeyin. Biz büyüdük ve kirlendi dünya. Gevezeliği bilgelik, sessizliği cehalet, sevgiyi sahte bir oyun sananları ellerimden yıkayıp atıyorum. Ellerimizi yeterince yıkarsak vicdanımızı ve diğer tüm istenmeyen kirleri temizleyebilir miyiz dersiniz? Shakespeare'in meşhur oyunu Macbeth. İskoçya'da bir savaş kahramanı olan Macbeth, savaş dönüşü 3 cadıyla karşılaşır. Kehanetleri şudur: Macbeth bir gün kral olacaktır. Fakat Macbeth'in kral olabilmesi için mevcut kralın ve onun soyundan gelen erkek çocukların ortadan kaldırılması gerekir. İşte burada Macbeth tereddüt eder ve sahneye sevgili eşi Lady Macbeth girer. Kocasının böylesi bir iş için fazlaca zayıf olduğunu düşünen ve onu korkaklıkla suçlayan Lady Macbeth kocasına meydan okur. Eğer kral olmak istiyorsan gerekeni yapmalısın ve kendisini bile bile bir trajediye sürükleyen o cümleyi kurar. Erkek ol ve plan başlar. Gece olur, Kral Duncan uyuyordur. Macbeth hançerini alır ve elini kralın kanına bular. Cinayet işlenmiştir. Artık geri dönüş yoktur. Fakat işin en acı kısmı bundan sonra başlar. Başta korkusuz görünen Lady Macbeth'i zamanla vicdan azabı sarmaya başlar. Ellerini ne kadar yıkarsa yıkasın, cinayet gecesi kendisine bulaştığını düşündüğü o kan lekesi ne uyurken ne uyanıkken bir türlü elinden çıkmaz. Bu leke asla çıkmayacak der oyunun en ünlü dizelerinde. Ruhu darmadağın olmuştur. Kocası Macbeth giderek daha fazla kan dökerken Lady Macbeth bu vahşetin ağırlığını kaldıramaz. Güç için her şeyi göze almıştır ama şimdi o gücün altında eziliyordur ve trajik son gelir. Lady Macbeth kendi elleriyle yaşamına son verir. Bu hikayeden bize Lady Macbeth etkisi kavramı miras kalır. Lady Macbeth adı vicdanındaki kiri suyla ve sabunla temizlemeye çalışanların halini anlatan bir metafora dönüşür. Bedensel temizlikle ruhani ya da zihinsel temizlik arasında hemen hemen her kültürde ilişki kurulmuş. Ev, çevre, beden temizliğinin kişinin ahlaki üstünlüğünün bir yansıması olduğu, aksinin ise yani fiziksel kirliliğin düşük ahlaki ve zihinsel seviyenin bir dışa vurumu olduğu kabul edilmiş. Hatta insanlık olarak aynı türe mensup olduğumuz bazı başka insanların kirli olduğunu, onlara dokunmanın, aynı ortamda bulunmanın, evlilik gibi bağlar kurmanın, aynı okullara gitmenin, sınırlardan geçmelerine izin vermenin bile bizi kirleteceğine inanabilmişiz. Bunun sonucu olan Araplar pistir, Yahudiler acımasızdır, Romanlar cahildir gibi basmakalıp genellemelere hala yabancı değiliz. Bu şekilde etiketlediğimiz insanların bedenen ve ruhen kirlenmiş olduklarını düşünüyoruz. Temizlik yaptıkları halleri paylaşan, Bizzat içerik üretmek için abartılı temizlikler yapan içerik üreticilerinin videolarına olan rağbetin bu kadar artması hijyen arzumuzla açıklanabilir mi? Muhtemelen hayır. Tam da bu yüzden temizliğe yüklediğimiz anlamların psikolojik arka planını anlatan Lady Macbeth etkisinin nasıl ortaya çıktığına bakmamızda yarar var. Kendimizi ahlaki açıdan sorgulanabilir bir durumda görmek çoğumuz için rahatsız edicidir. En azından dışarıya karşı imajımızın olumlu olmasını, kusurlarımızın üzerine örtmeyi isteriz. Buna dinlerin yüzyıllardır verdiği isim günahlarından arınmak. Hristiyanlıktaki vaftiz geleneğinde, İslamiyet'teki abdest üslubunda, beğenmesek de Hinduların Ganj nehrinde yıkanmayı ibadet saymasında bu çabanın izlerini sürebiliriz. Bedensel ve fiziksel temizliğin içsel ve ruhani temizlikle el ele gittiği duygusu ve düşüncesi de zamanları ve mekanları aşıyor. Tabii ki Shakespeare bunun bilincinde bir yazar olarak Lady Macbeth'in kralın katledilişini haince planlamanın vicdanında yarattığı rahatsızlığı biraz suyla aklama çabasına atıf yapıyor. Kötü, şaibeli, toplumun onaylamayacağını bildiğimiz türden eylemlerin bize temizlenmeyle ilgili fiilleri çağrıştırması insan psikolojisinin derinliklerine gömülü bir dürtü gibi görünüyor. 2006 yılında yapılan bir çalışma Lady Macbeth etkisi ya da kısaca Macbeth etkisinin ortaya atıldığı ilk çalışma olarak tarihe geçiyor. Bu çalışmada bir grup katılımcıdan geçmişte yaptıkları etik açıdan bir iyi bir de kötü deneyimi hatırlamaları isteniyor. İki senaryo içinde bu deneyimin onlara düşündürdüğü ya da hissettirdiği 3 kelimeyi yazmaları söyleniyor. İlk iki harfi verilen ve katılımcılardan devamının yazılması istenen kelimeler için olumsuz davranışı hatırlatılan katılımcıların yazdığı kelimeler yıkamak, duş almak, sabun gibi sözcükler olurken olumlu davranışı hatırlatılan katılımcıların yazdığı kelimeler temizlikle ilgili olmayan gündelik sözcükler oluyor. Yazarlar bu ilgi çekici tespitin devamında bir çalışma daha yapıyorlar. Bu defa da katılımcılara el yazısı ile kişilik arasındaki ilişkiyi araştırdıklarını söylüyorlar. Ve onları iki gruba ayırarak bir kısmına pozitif içerikli, iş arkadaşlarına yardımcı olan insanların hikayelerinin olduğu bir yazı, diğer kısmına ise negatif içerikli, iş arkadaşlarına kötülük yapan insanların olduğu bir yazı okutuyorlar. Ve bunu bir kağıda kendi el yazılarıyla aktarmalarını istiyorlar. Sonra katılımcılara bazı tüketici ürünleriyle ilgili tercihlerini soruyorlar. Bu ürünler arasında sabun, diş macunu, dezenfektan sprey, çamaşır deterjanı, post-it not kağıdı, meyve suyu, pil, Snickers gibi seçenekler var. Beklendiği üzere fesatlık hikayesini yazanlar temizlik ürünlerinden yana tercih belirtirken pozitif hikayeyi yazanlar temizlik dışı seçeneklere yöneliyorlar. Yetmiyor, bu çalışmanın bulgularından emin olabilmek için bir araştırma daha tasarlıyorlar. Yine katılımcılara iyi ve kötü içerikli hikayeler okutuyorlar. Bu defa katılımcılara iki hediye seçeneği sunuyorlar. Ya bir paket antiseptik mendil ya da bir adet kalem. Olumsuz içerikli hikaye okutulanların %67'si antiseptik mendili tercih ediyor. Pozitif hikaye okutulanların sadece %33'ü antiseptik mendili tercih etmiş. Ve son olarak katılımcılara geçmişte yaptıkları kötü bir davranışı anlatmalarını söyleyip sonra ellerini temizleyebilecekleri mendil uzatıyorlar. Bir kısım mendille ellerini silerken bir kısmı mendili kullanmamayı tercih ediyor. Çalışma tamamlanıp deney bittikten hemen sonra bu katılımcılara acaba hazır gelmişken zor durumdaki bir doktora Öğrencisine çalışmalarıyla ilgili bir konuda yardımcı olurlar mı diye soruyorlar. Ellerini silenlerle silmeyenler arasında yardım ederim diyenlerin oranı açısından neredeyse iki katlık bir fark ortaya çıkıyor. Ellerini silenler muhtemelen ıslak mendille vicdanlarını da temizledikleri için yardım etmem derken, ellerini temizlemeyenler öğrencilere yardım ederek kalplerini paklamayı tercih ediyorlar. Ve bu 4 çalışmanın sonucunda araştırmacılar Macbeth etkisi kavramını literatüre katıyorlar. Bu çalışma yüzlerce atıf alıyor ve sonraki araştırmacıların çalışmalarına ilham veriyor. Bu çalışmanın ve devamında yapılan onlarcasının iddiasına göre suçluluk, utanma, pişmanlık, mahcubiyet, rezil olma, tiksinti, öfke gibi duygularımızın tetiklendiği olaylarda ya da deneyimlerde o duygudan kaçma ve arınma arayışına giriyoruz. Bu arınmanın bir yolu olarak o davranışları telafi edecek başka ve daha iyi eylemler yapmak yerine daha ucuz ve kestirme bir yol olarak yıkanma, temizlik yapma, temizlik malzemesi satın alma, hatta bugün temizlik videoları izleme gibi davranışlara yönelebiliyoruz. Bunun sağladığı psikolojik rahatlama ile kendimizle ilgili ahlaki ve etik algılarımızı ayakta tutmuş ve vicdanımızı hasardan korumuş oluyoruz. Bunu yapmazsak Lady Macbeth misali kendinden tiksinen insanlara dönüşeceğimizden bilinç dışı bir savunma mekanizması devreye giriyor. Bedenimiz için zararlı olacak bir besini yememize engel olan beyin bölgesi çalıştığında olduğu gibi davranışsal bağışıklık sistemimiz o eylemi ve sonuçlarını kusacak kasları harekete geçiriyor. Bu yaşamsal mekanizma işlediği müddetçe vicdanımızı yiyip bitirecek mikroplar bertaraf edilmiş oluyor. Bir taraftan da Lady Macbeth etkisinin çocukken soyut kavramları anlayamadığımız için bir takım metaforlar üzerinden öğrendiğimiz soyut meselelerin yetişkinlikte de bizi etkilemeye devam etmesiyle ilgili olduğu düşünülmüş. Öğrenmenin en başlarda bedenimiz ve uzuvlarımızla ilgili kavramlara tutunması ya da dar boğaz, eli uzun, eli maşalı, temiz bir sayfa açmak gibi ifadelerin çocukların dünyasında zamanla karşılık bulacak benzetmeler oluşu, temizliğe yüklediğimiz ikili anlamı açıklamak için kullanılmış. Buna göre küçükken maddeleştirdiğimiz bir kavram olan ahlaki ya da vicdani temizlik, büyüdüğümüzde de fiziki notalar taşımaya devam ediyor. Ellerimiz ve evlerimiz ne kadar temiz olursa davranışlarımızın ve kimliğimizin o ölçüde temiz olacağı eşitliğine çocukluktan miras bir bağlılık duyabiliyoruz. Fakat sosyal psikoloji araştırmalarındaki en büyük sorunlardan biri tam da burada adeta hortluyor. Bu çalışmanın sonuçlarını istikrarlı olarak tekrar ortaya koyan evrensel bulgulara ulaşılamıyor. Ya kültür farklılıkları, ya deneysel düzenekten kaynaklanan küçük ama önemli farklar ya da insanın karmaşıklığı sebebiyle her zaman her çalışmada benzer sonuçlar ortaya çıkmıyor. Fakat mesela obsesif kompulsif bozukluk teşhisi olan, balkonu bahçeyi köpürte köpürte yıkayacak cinsten temizlik takıntısı olan kimselerde Macbeth etkisinin daha yüksek olabileceğini kanıtlayan bulgulara ulaşılmış. Şiddet içerikli video oyunu oynatılan ve oyun içerisinde karşı taraftaki insanlara zarar verici hamleler yapan acemi oyuncuların oyunun ardından kendilerine sunulan ürünler arasında temizlikle ilgili olanlara yöneldikleri de tespit edilmiş. Beyin görüntüleme cihazıyla yapılan çalışmalarda ahlaki olarak tiksinti veren soyut bir olgu, hayali senaryo ile mide bulandıran somut bir yiyecek düşünüldüğünde beynin aynı bölgesinin aktive olduğu bulunmuş. Yalnız bu bulgular spesifik örneklemler ve konular ile kısıtlı gibi görünüyor. Yine de fiziksel temizliğin kirleri arındırmanın ötesine geçen anlamları olduğu, insanın suçluluk duygusuna iyi gelen, ahlaki standartları yukarı çeken, bilişsel çelişkiyi azaltan, insana kendini iyi hissettiren bir tarafı olduğu muhakkak. Temizliğin, düzenin, ortak yaşam alanlarında vandallık, dilencilik, duvar yazıları, rastgele pankartlar, metruk binalar gibi düzensizliklere müsaade etmemenin, asayişi sağlamak ve suç daha ortaya çıkmadan önünü almak için önemli olduğunu iddia eden kırık camlar teorisi de bu duruma göz kırpıyor. Belki de bu yüzden içinde türlü günahlar işlediğimiz evlerimizi, fabrikalarımızı, işyerlerimizi, kamu binalarını ve sarayları tertemiz göstermeye emek harcıyoruz. Lady Macbeth etkisi, elimizin ve dilimizin temizliğiyle psikolojimiz arasındaki ilişkiyi şiirsel bir yerden tanımlasa da insanlığın eline bulaşmış olan kirlerin bir kalıp sabunla temizlenebileceğini zannetmek haddini aşan bir iyimserlik gibi görünüyor.